Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Tokat ili Erbaa ilçesinde Meydanın Düzü köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Muhsin Bolat ile köye yapılan ve yapılması gereken hizmetler hakkında röportaj yapacağız. Muhtarın birinci dönem seçilen yeni muhtarlarımızdan bir tanesi.
Evet.
Evet muhtarım, seçimlerde karşınıza kaç aday çıktı?
Vallahi şimdi adayların hepsini saymak istesem 3 aday benden hariç, evet 3 aday vardı.
3 aday vardı.
Ne diyeyim daha?
Kaç oyla seçildin? Kaç oy fark attın?
Tek bir oyla kazandım.
Bir oyla. Evet sayın.
Tek bir oyla kazandık yani.
O zaman yengeye çok teşekkür et.
<laughs> Tek bir oyla kazandık.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte biz her zaman söylüyoruz ki seçimlerde gidip mutlaka oyumuzu kullanalım. İşte o bir oy çok değerli oy. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Bir oy olmasa muhtar kazanamaz.
İlla ki tek bir oyla kazanmış olduk.
Evet, onun için muhtarım da ne yapacak bu kendine güvenen seçmenlerine mahcup olmayacak.
Evet, evet.
İnşallah burada karşı tarafta da parke taşı gelmiş gördük köyün girişinde.
İnşallah. Evet, tabii ki, tabii ki.
Biz bu parke taşının döşenmesinde köy halkının da muhtara mutlaka yardımcı olmasını istiyoruz. Doğru mu efendim? Çünkü bu köyde sizler yaşıyorsunuz.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet, tabii ki, tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İşte çocuklarınız var, torunlarınız var. Bu çamura basmayacak, tozdan rahatsız olmayacak. Değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Mutlaka biz bu hizmetleri yapılırken köy halkının muhtara yardımcı olmasını istiyoruz.
Zaten yardım almadan hiçbir şey yapma şansınız zaten yok.
Evet.
Halk yardım etmedikten sonra yapma şansın zaten.
Evet. Tokat Valimiz sağ olsun 2 gün önce muhtarlarımıza da toplantı yaptı. Tokat merkezde sayın izleyiciler. 2017 yılında parke taşı ve asfalt yolların asfaltı ile ilgili bir sorunun kalmayacağını, bunların gündemden düşürülmesi gerektiğini belirtti. İnşallah Tokat Valimiz güzel çalışıyor. İl Genel Meclis üyeleri ve muhtarlarımızla birlikte istişare kurularak.
Evet, evet, evet. Valiyi de çok takdir ediyoruz.
Doğru mu efendim?
Vali de çok takdir ediyoruz. Son derece bizi de arada sırada toplayıp bize de bilgi veriyor.
Evet. Evet.
Hatta ilçe kaymakamımız daha da güzel bize istişare kuruyor.
Evet.
Yani yapılacak hizmetlerde hiç istedikten sonra geri duran bir hizmet yok.
Hizmet. Evet. Güzel muhtarım, iyi söylediniz.
Evet, çok güzel, evet.
İstedikten sonra hizmet geliyor.
Evet.
Hangi hizmetleri istediniz muhtar oldunuz? Yaklaşık 3 yıla az kaldı.
Vallahi ben, evet.
Şurada 4 ay kaldı. 4 ay sonra 3 yıl tamamlanacak.
Ben muhtar olalı istemiş olduğum hizmetlerin A'den Z'sini aldım.
Ne aldınız efendim?
Örneğin su deposunun sıfırlanmasını istedim. Sıfırlandı.
Evet.
Mezarlığın güzel çevrilmesini istedim. Güzel çevrildi. Cami lojmanının onarım bakımı güzel olsun dedim. O olundu.
Evet, yapıldı.
İşte şimdi parke taşım kaldı. Bir de 3 kilometre bir yolum maalesef biraz karmaşık ama işte inşallah o da giderilir.
Geldi. Mahallen mi var?
Yok, mahallem yok.
3 kilometre derken?
3 kilometre dedim, sizin gelmiş olduğunuz yer var ya, belirli bir yerden sonra çökük yerler var, böyle bozuk yerler var.
Evet. Evet, ya tadilatı gerekli olan yerler var sayın izleyiciler.
Ha, tanzilat yerler var yani, yoksa öyle.
İşte o konuda da Sayın Valimiz bütün Tokat merkeze bağlı köy muhtarlarını işte toplantı yaptı.
Evet.
Orada da söz verdi. İnşallah bu konuda artık gündemden düşecek. Yani valilerimiz, kaymakamlarımız, işte muhtarlarımız, ilgili meclis üyeleri ile birlikte vatandaşlarımızın, halkın daha iyi yaşaması için ne yapıyor? Birlikte mücadele ediyorlar.
Evet, evet.
Evet.
2017'ye de lafınızı kesiyorum.
Sayın Valimize, kaymakamımıza, ilgili meclis üyelerine ve özellikle muhtarlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz.
Mutlak hizmeti isteyeceğiz muhtarımız söylediği gibi.
Evet, evet.
Biz işte muhtarımız yeni dönem olmasına rağmen ne diyor? Mutlak hizmeti isteyeceğiz.
İsteyeceksin ki olacak.
Evet.
İstemeden hiçbir şey olmaz.
Evet, İbrahim evladınız da 10.
Ha.
sınıfa gidiyor, liseye gidiyor. Sağlık bölümü efendim.
Evet, sağ
Sağlık bölümüne gidiyor. Sağlıkçı olacak. Doktor olmayı mı düşünüyorsun?
Aslında ben eczacı olmayı düşünüyorum.
Eczacı olmayı düşünüyorsun. Evet, çok güzel. Taşımalı eğitim var.
Yok, hayır, yatılı kalacağım.
Yatılı mı kalıyorsun? Evet. Kaç öğrenci var köyde?
Köyde buradan giden hiç yok.
Buradan giden yok.
He, çoğu yatılı.
Yatılı.
He, çoğu yatılı.
Evet. Aslında uzak değil burası da 9 kilometre ya.
%90. Yok, şimdi yatılı derken bu Niksar'da konuş.
10 kilometre. Evet.
Niksar'da evet, ilçede okuyan zaten çok az.
Niksar'da okuyor değil mi? Evet.
İlçede okuyanımız çok az. Onlar ilkokullar. Onlar da zaten ekseriyeti orada yaşayan vatandaşlar.
Altyapı kanalizasyon yapılmış mı muhtarım?
Yapıldı.
Ne zaman? Daha sizin zamanınızda mı daha önce?
Yok, benden önce yapıldı da şimdi köy konağı odası tam faaliyette değil.
Daha. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Köy konağı adı var ama ha, var ama faaliyette değil.
Var ama faaliyette değil. Oranın da tadilatını mutlaka biz yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Muhtar misafir geldiğinde ağırlayacağı bir yer olmalı değil mi efendim?
2000 ha, aynen öyle. 2017'de benim isteklerim zaten birinci o.
Evet. İkincisi
İkinci bu içme suların altyapıları çok eskimiş.
eski mi? Asbest boru mu?
He, çok eski boru.
Evet.
Yani kayıp kaçakları önleyemiyor, bulamıyor.
Evet.
Onların yenilenmesini zaten dilekçem de var belli. İşte bunlar olursa 2017'de ha, çok önemli işlerim de sulama havuzu 30 yıl önce yapılmış ama maalesef çalışmıyor.
Yani 3 tane önemli konu var sayın izleyiciler. Burada bir köy konağının yenilenmesi. Evet.
Onu ha, evet.
30 yıl önce bak sulama havuzu yapılmış sayın izleyiciler. Halen sulama havuzu yapılmayan birçok yerimiz var.
Halen çalışmıyor, halen çalışmıyor.
Doğru mu efendim? Evet.
Boru sistemine geçmesini istiyorum.
İstiyoruz. Evet. Kapalı damlama sistemine mutlaka sulama havuzları geçirilmeli.
Evet, kapalı. Ha, ha.
Çünkü işte yağış da olmalı.
Evet, yağış olmayacak da olmuyor.
Küresel ısınmadan dolayı sayın izleyiciler sularda çok kayıp var.
Ha, evet.
Onun için bir damla su çok önemli.
Evet. Evet.
Vahşi sulamada sular hep arıklarda, toprakta kayboluyor.
Evet. Evet.
Kapalı sistem mutlaka geçilmeli diyoruz.
Evet. Kapalı sistemi istiyorum. Evet.
Ekonomik olarak halkın kalkınması neye bağlı?
Evet.
Sulu tarıma bağlı.
İşte evet, sulu tarım olmadan da hiç olmaz.
Değil mi? Olmaz. Emekli oldunuz mu efendim?
Emekliyim evet. Bağkur'dan emekliyim.
Emekli oldunuz. Muhtarların aylık ödenekleri 300 liraydı siz muhtar seçilmeden önce. 1300 liraya yükseltildi. Yeterli mi efendim?
Vallahi şimdi 1300 lira ben zaten emekliyim. Yeterli mi derkene ne kadar verilse O kadar iyi hizmet olur ama tabii ki ben bir şey diyemem o konuda.
O kadar iyi olur diyorsunuz. Evet. Köyümüz kaç hane, nüfus ne kadar muhtarım?
Köyümüzün 15 hane mevcut sabitleri var ama yazın çoğalıyor.
Evet, 15 var. Kaç hane oluyor yazın?
Yazın 20-25'e kadar çıkabiliyor.
Nüfus ne kadar muhtarım?
Vallahi nüfusu söylersek 100-150'yi buluyor yazın.
Evet.
Kışın bayağı azalıyor.
Kışın kaça düşüyor ya kışın?
Vallahi 70-80'e düşebiliyor.
Aslında güzel, Erbaa'ya yakın bir yer.
Çok yakın, 12 kilometre bir yer.
Düşmemesi lazım. Evet, düşmemesi lazım bir köy.
Evet.
Ancak yine de göç vermiş sayın izleyiciler. İşte göçün önlenmesi için mutlaka köylümüz tarımda ve hayvancılıkta desteklenmesi gerektiğini belirtiyoruz.
Mutlaka desteklenmeliyiz ki şu anda yani köy işletme aşamında değil, köy bekleme aşamasına düştü.
Değil mi? Düştüyüz değil mi efendim? Yani işleyen adam da kalmadı değil mi?
Yani durgun. Evet, işleyen adam kalmadı, gençlik kalmadı, bir şey kalmadı.
Genç nüfus kalmadı. Evet. İnşallah hükümetimizin bu konuda da çok güzel projeleri var sayın izleyiciler. Göç eden vatandaşlarımız arazilerinin kira yöntemiyle onlara da kirası verilecek. Bir veya birine bir vatandaşımız orayı ekip biçecek, üretecek, ülkemiz kazanacak.
İnşallah, evet.
Veyahut da devlet kanalıyla oralar ağaçlandırılacak. Meyve ne yetişiyorsa.
Ağaçta meyvede sıkıntı yok.
Evet, ne yetişiyorsa.
Ağaçta meyvede çok güzel bir şeyimiz var.
Güzel projeleri var sayın izleyiciler.
Evet, evet.
Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı Faruk Çelik'e de buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz.
İşte biz Türkiye'de Muhtarların Sesi olarak köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetlerin tüm dünyaya ve kamuoyuna ve yetkililere duyuruyoruz. Bugün de Tokat Erbaa ilçesi Meydandüzü Köyü muhtarımız Muhsin Bolat ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamı diliyoruz.
Biz de sizin gelip de böyle gündeme aldığınız için biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.